Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size elektronik ortamda e-UYAP satış üzerinden elektronik ihaleye nasıl girilir, nasıl teklif verilir, hangi yol izlenir bununla alakalı detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle Google'a e-UYAP satış yazıp oradan giriş yapıyorsunuz. E-Devlet'le giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Ben mobilden giriyorum. Buradan elektronik ortamda sonuçlanacak ihaleleri seçiyorsunuz. Taşınır ya da taşınmaz ya da taşıt ihaleleri seçebilirsiniz. Ben taşınmaz, taşınmaz dediğimiz tarla, işte konut vesaire. Ben taşınmazı seçiyorum. Ondan sonra buradan alt kategoriye giriyorum. Mesela tarla bakacağım diyelim. Tarlayı seçiyorum. Buradan muhammen bedel, yani muhammen bedel dediğimiz bu elektronik satışta, yani burada icraya çıkmış ya da ortaklığı giderme davasına Sulh Hukuk Mahkemesi'nin satışa çıkarmış olduğu taşınır ya da taşınmazlar mevcut. Burada Sulh Hukuk Mahkemesi'nin satışa çıkarmış olduğu ortaklığı giderme davaları, yani büyük bir tarla var, mirasla kalmış 5 kardeşe diyelim. Kardeşlerden bir tanesi mahkemeye veriyor, ortaklığı giderme davası açıyor ve orada mahkemede satışa çıkarıyor. Satışa çıkardığında da satışa çıkarmadan önce bir bilirkişi gönderiyor ve o tarlanın işte eğimi, işte tarlanın toprak yapısı, işte sulama arazilerine yakınlığı, uzaklığı alakalı bilirkişi bir muhammen bedel belirliyor. O muhammen bedel üzerinden satışa çıkarılıyor. Mesela biz diyoruz ki diyelim 10.000 TL ile muhammen bedel 100.000 TL arası tarlaları görmek istiyoruz diyoruz. Ara diyoruz ve basıyoruz ve buraya dökülüyor. Yani buradaki şeye göre dökülüyor. Mesela ihale bitiş tarihlerine ve saatlerine göre dökülüyor. Mesela diyelim ayın 27'sinde 27 Mart'ta Çorum İl Sungurlu İlçe Tirkeş Mahallesi köyünde bir tarla var. Bu tarlayla alakalı önce bir inceleye basıyorsunuz. Bastığınızda burada size diyor ki 6160 lira teminat yatırmanız gerekiyor. 6160.91 kuruş. Bu teminatı Vakıflar Bankası hesabınız olması gerekiyor ki bu teminatı yatırasınız. Bu teminatı Vakıflar Bankası hesabınızdan mesela teminat işlemlerine giriyorsunuz. Ondan sonra buradan kendi adıma kısmını seçiyorsunuz. Vakıfbank hesabını seçiyorsunuz. Kendi hesaplarım ile ödeme diyorsunuz.
Benim şu an hesabımda para olmadığı için pek şey yapmıyor. Mesela kendi hesaplaması ödeme diyorsunuz. Yetersiz bakiye diyor mesela. Eğer burada bakiye yeterli olmuş olsaydı buradan ödeme yap kısmına basıp oradan teminatı yatırabiliyorsunuz. Yalnız teminatı ihale bitiş tarihinden bir gün öncesinde saat gece 11.30'a kadar yatırmanız gerekiyor ki ihaleye katılabilirsiniz. Diyelim teminatı da yatırdınız. Daha doğrusu yatırmadan önce şu işlemi yapıyorsunuz. İnceleyeceksiniz mesela Çorum ili Sungurlu ilçe. Önce parsel sorgu kısmından giriyorsunuz buraya. Ve buradan acaba nasıl bir yerde, sulama alanlarına yakın mı değil mi, metrekaresi nedir onu öğreniyorsunuz. Buradan Çorum ilini seçiyorsunuz. Mesela Sungurlu ilçe diyorsunuz. Tirkeşli köyü. Tirkeş köyüymüş. Ada parsel numarasını yazıyorsunuz. 124 ada 10 parsel. Mesela tarlanın şekli bu şekilde. Tıkladığınızda tarlanın metrekaresinin 12.321 metrekare olduğunu, 12.321.83 metrekare olduğunu görüyorsunuz. Bu tarlanın sulama alanlarına yakınlığını ölçmek için de şöyle bir işlem yapıyorsunuz. Buradan Google Fiziksel'den bakıyorsunuz ve uzaklığı ölçmek için burada mesela bir gölet var. Bunun ismi neymiş? Elekçi Gölü. Bu göle mesafesini ölçebiliyorsunuz. Buradan. Tabi bunlar kuş uçuşu. 9,5 kilometre, yani 10 kilometreye yakın bir kuş uçuşu mesafesi varmış sulama alanına. Eğer baktınız, beğendiniz, metrekaresi de size uygun geldi. Ondan sonra teminatı yatırıyorsunuz. Teminatı yatırdıktan sonra da ertesi gün, yani ayın 27'sinde saat 11.01'e kadar sürüyor ihale. Saati bekliyorsunuz. Şu ana kadar bir kişi mesela teklif vermiş. Daha 2-3 gün var. Ama bu teklifler son 2-3 gün. Daha doğrusu bu teklifler son gün öncelikle yoğunlaşıyor. Mesela bu ihalede şöyle bir durum oluşuyor. Mesela 11.01'de ihale bitiyor. Siz 10.51'den sonra teklif verildiğinde ihale bir kereye mahsus 10 dakika uzatılıyor. <clears throat> Ve uzatıldıktan sonra zaten herkes son dakikaları bekliyor. Mesela şu an muhammen bedel 32.029 TL. İhaleye girerken bu 32.000 liranın %50'sinden biraz fazla verip ihaleye giriş yapabiliyorsunuz.
Şu ana kadar 32.229 TL teklif verilmiş. Ama dediğim gibi son 10 dakikada bu şekilleniyor. Bu 300 bin de olabilir, 200 bin de, 200 bine de çıkabilir. Mesela 40-50 bine de kalabilir. Ama son 10 dakikadaki herkes bunu teklifini kendi kafasında ona göre ayarlıyor. Hatta bu ihale yükseltmek için mesela bir gün öncesinden şu an 32 bin liraysa bunu 40-50 bin liraya çıkarabiliyorlar. İhale sonuçlandı ve size kaldı diyelim. Size bir mesaj geliyor. Sungurlu mesela bu Sulh Hukuk Mahkemesi mi? Evet, Sulh Hukuk Mahkemesi mi? Mesela Sungurlu Sulh Hukuk Mahkemesi'ne size bir mesaj geliyor. İhaleye hak kazandınız, ihale size kaldı diye ve kalan ücretinde 7 gün içerisinde size bir hesap numarası veriyorlar. O hesap numarasının yatırılmasını istiyorlar. Siz o 7 gün içinde o hesap numarasına o kalan ücreti yatırmış olduğunuz teminattan sonra kalan ücreti yatırıyorsunuz ve size biraz bekletiyorlar. Çünkü ihaleye itiraz olup olmaması için, çünkü kardeşlerden birisi itiraz edebiliyor, şeyi az bulabiliyor. İtiraz süresini bekliyorlar. Eğer itiraz gelmezse ondan sonra size diyorlar ki size eğer şehir dışı başka bir ildeyse mesela Çorum'a gitmeniz gerekiyor diyelim. Önce gitmeden önce size bir damga vergisi ve KDV tevkifatı ödettiriyorlar. Bunu herhangi bir ilde ödeyebilirsiniz. Size onun şeyini veriyorlar. Orada ödedikten sonra Çorum'dan eğer tapuyu almanız gerekiyor. Ödüyorsunuz ve tapuyu almanız gerekiyor. Çorum'a gitmeniz gerekiyor. Onu herhangi bir dışarıdan yapamıyorsunuz. O ile gitmeniz gerekiyor. Gitmeden önce Sungurlu yani Çorum Tapu Dairesi'nden randevu alıyorsunuz gideceğiniz gün için. Gidiyorsunuz Sungurlu Sulh Hukuk Mahkemesi'ne, evrakları alıyorsunuz ve Çorum Tapu Dairesi'ne gidip tapunuzu alabiliyorsunuz ve bu şekilde işlem bitiyor. Teşekkür ederim. Yine size yer yer farklı videolarda çekeceğiz.